Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de maç atacağız. Maç yapacağız. Ve arkadaşlar deste, yeni deste kendimiz oluşturacağız. Ee, bayağı bir yani güzel şeyler yapacağız. Daha da böyle şeylerin daha da çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet. Biz arkadaşlar Yamaçer Kılıç'ın klanındayız. Hani ee, kanal linkini aşağıya verebilirim. Açıklamaya. Şimdi bu kim adım? Allah'ım ya. Hemen Yamaçer Kılıç klanına gelmeyi de unutmayın. Aslında gelemezsiniz. Klan elde elli dolu mu? Bakalım. kırk kırk sekiz kişi var. Ee, gelmenizi tavsiye ediyorum. Yani şöyle önce savaş Allah'sı. Yanlış ya, normal şey koyacaktık. Neyse. Biz kendimiz savaş atarız. Pa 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 ya. Şimdi do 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 demon Cyclone now. No ben no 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 no. Cyclone do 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 demon Cyclone now. No no no. Oh eh. Pa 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 ya. Do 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 do. Aynen. Cash. Of of of, iki yerden aldık. Bu kaç vuruyor bakalım. Hmm. Şimdi ben şunu şuraya bırakacağım. Ve şunu buradan salacağım. Bam. Ah, sana iki yerden aldım. Sen daha iki kulemi, hatta bir kulemi bir alamadın lan. Bir de ben sana oyun mu vereceğim be kardeşim? Sen daha benim ilk kulemi bile alamadın. Ne oyun vermesi? Ne oyun ver?
Ah, o da aldı. Aa, ben iki yerden aldım be kardeşim. Evet, işte alma zamanı. Şunu şuraya dikelim. Seni de şöyle Valkür'ümüzü atalım. Seni de şöyle hadi. Seni de şöyle alalım. Cat pie. Papa papa papaya. Gel gel. Tamam. Daha iki kulemi alamadım. Ah, ah. Evet, kazandık. Hatta ben orada gördüğünüz gibi başka yere roket attım. Ee, gümüş sandık düştü. Niye hep gümüş? Canımı sıktın gümüş. Gümüş. Yamaç. Ben varım. Şimdi hesaba bak. Tam dört yüzde dört yok. dört binde tutulmuş. Şöyle girelim, bir tane de maç atalım. Evet, şöyle bu maçtan sonra başka değişik atacağım. Evet, işte şu atış beni benden alıyor. Ro o o. Pa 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 ya. Tı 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 tı. Ah. Bam. O iki ikisi boşa gitti. Şimdi şöyle, şöyle gönderelim. Aha. Seni alma zamanı be geldi kardeşim. Ah. Allah'ım Valkür koy.
Adam bir daldı benden daha çok az canım. Arkadaşlar orada öleceğini biliyorum ve onu da oraya bam. Seni de orada yakalıyorum. Aynen öyle. Arkadaşlar daha da çok gelmesini istiyorsanız Clash Royale'in like atın. Bunu adama göstermeyi unutmuşum. Pa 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 ya. Al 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 hepsini olsun. Al hepsini olsun. Beni de arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü orada da artık hesabımız var ve adam öbür taraftan kuleyi verdik. Öbür taraftan kuleyi verdik. Öbür taraftan kuleyi verdik. Ve kaybettik. Aha. Aha o kuleyi mi alıyorum ben? Aha o kuleyi aldım ben de. Oh shit. Oh baby. Ben de oyunu maçı verdim diye korktum. Korktum. Gel lan gel. Al. Baba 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 ya. Kaçın beyler. Kaçın beyler. Arkadaşlar bu maç normal ee, yani hiçbir kupa alamayacağız. Yani berabere kalacak diye düşünüyorum. Aynen öyle olacak. Çünkü artık yenilmeye başladık diyeceğim ve abi al ya hadi. Hadi ya. Kaybettik. Adam da arkadan balon gönderiyor. Hem bir tane daha maç yapalım.
Yani destemiz işe yarıyor arkadaşlar. Hmm. Wow. Oh shit. Oğlum sen zaten hep ağlıyorsun lan. Sen yeneceksin diyeyim abi. As lan nereye lan? Arkadaşlar ben Instagram adımı açıklamaya koyacağım. Koyacağım. Oradan beni takip edersiniz. Instagram adımı. Evet. Aramızda bir sürü var. Bir sürü gölgem var aramızda. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireceğim. Ee, bu videoda e, kendim şey oluşturmayacağım. Yani oluşturamayacağım. Bu videodan sonraki videomuzda arkadaşlar Hunger Games Minecraft. Ee, ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bay bay.